Spindle'a devir vermek ya da takıma devir vermek. Şu an takım 4 takılı. Takım 4'e 3000 devir hızında dön diye. S 3000 300 3000 Input dedim. Dönüş yönünü yazacağım. M 3 Şöyle input dedim. 3000 devirde dönmeye başladı. Devri arttırıyor. S4000 Burada da gösteriyor. 3600 gösteriyor büyük bir ihtimal. Şurası %100 yüzde olmadığı için. Işte. तक त मिरिक दराति